Arkadaşlar, şimdi size tabletimi gösteriyorum. Bunun yanında Roblox hala kapalı. Yani Roblox açılacak efsanesine inanmıyorum arkadaşlar. Şimdi şuradan sesler çıkıyor, özür dilerim arkadaşlar bunun için. Ama um, Roblox'a benzeyen oyunlar burada. Bu arada benim bu oyunda ilerlemem hala şey yani. Biraz bu oyuna girelim, siz de beni görün. Olabildiğince bağırmamaya çalışacağım arkadaşlar. Çünkü gece yarısı uyumaya çalışanlar olabilir. Ve em, Nita'mız var burada. Şimdi oynaya basıyorum arkadaşlar. Biraz yaklaştırayım telefonu. Tamam. Bu arada benim bir tane kulübüm de var şurada. Ama kulüp kurmadan direkt oyuna giriyoruz. Ve karakterim Nita. En sevdiğim karakterim de Nita arkadaşlar. Ee, siz biraz görmeyeceksiniz ama ben biraz yaklaştırdım konfor açısından. Eğer biraz bağırıp çağırırsam özür dilerim yani arkadaşlar. Hayır ya, gittim. İzliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bunun part iki, e, part ikisini de tam bugün çekeceğim arkadaşlar yine. Hayır ya, gol atıyorlar bizim. Ee, ne diyeyim? Ya sakın, sakın, sakın ayımı şuraya vereceğim. Ayı, ayı, ayım, ayı gel, ayı gel, ayı. Beni öldürmezsiniz umarım kardeşlerim. Evet. İsmim bile B J K yani, düşünün. Allah'ım ya. Direkt gittim. Direkt gittim. Ya hayır ya. Sonra o topu alacaksın ve bizim kaleye gol atacaksın. Hile ya. Resmen hile yapıyorlar arkadaşlar bunlar. Ya yine yine mi ya? Kuzet. Ya yine kaybettim ya. Ayaklarım çok fena titriyor. Ayaklarım çok fena titriyor ve öldüm galiba. Evet, öldüm. Şuradaki topu kırmızı mı alacak yoksa mavi mi alacak? Ben sonra nakavta da geçeceğim arkadaşlar. Hayır bak. O topu alan alana ay, ayımı çağırtırırım. Ve beni öldürene de ayımı çağırtırırım. Tabi ultim bir dolsun. Ultim dolarsa bunu yapabilirim ancak. Hadi bakalım, attım.